Ay cici biciler başlıyor, yetiştim herhalde. Açayım hemen.
Shopkins, Shopkins, Shopkins!
Of, yeni video fikri düşünmem gerekiyor. Of, ne yapabilirim? Yine ne oldu? YouTube kanalıma yeni fikir düşünüyorum. Video fikri işte. Hmm. Kolay gelsin o zaman. Of, yine mi cici biciler izliyorsun ya? Bence artık başka şeyler izleyelim. Ama bugün çok önemli bir gündü. Yeni bir video bu. Bunu izlemem gerekiyor, kusura bakma. Değiştir bunu. Bugün benim tarzım var. Ya da benim hayatımı aç. Hayır. I-ı. Hı, peki. Ben de bir dahaki videomda seni oynatmam. Şimdi verecek misin? Vermeyecek misin? <gasps> Ne yapacağım? Vermek zorundayım. Al abla. Hmm. Uf ya. Sağ ol canım kardeşim. Alayım şunu. Heh.
Benim Hayatım programına hoş geldiniz. Bugün Natsa Hanım köyündeki evini bize gezdirecek ve köydeki zorlukları anlatacak.
Kızlar hadi şu televizyonu kapatın bakayım. Ama anne daha yeni açtım.
Hadi o zaman geçelim.
İyi tamam, kapatma, ben kapatayım. Bugün A V M'ye gitmemiz gerekiyor. Yaşasın. Yeni fikir, fikir geldi aklıma. Ne fikri? Ne fikri mi Pompon? Video fikri. Hani A V M'de benim kuaförüm var ya, saçımı yaptıracağım. Gitmemiz gerekiyor kızlar. Hadi çok işim var. Anne, oyuncak alabilir miyim? Bakarız kızım, bakarız. Hadi gidelim. Aa, niye oturuyorsunuz? Hadi gidelim dedim ama. Neyse. Oley yes. Eh, acaba cici bici alabilir miyim? Annem izin verir mi? Pompon kızım. Ha tamam, geldim anne. Kuaför nerede? <gasps> Anne oyuncakçı. Oyuncak. Anne oyuncakçı lütfen girelim. Ay kızım bugün çok işim var. Vallahi hiç olmaz. Ama lütfen. Ay anne telefonumu evde unutmuşum. Sen kendi telefonunu versen de video çeksen ben burada vlog. Ben ikinizle ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Tamam kızım vereyim. Sen de şu kardeşini oyuncakçıya sok. Neresi? Burası. Ha?
Tamam anne. İstediği olursa da ama ucuz bir şey olursa yani alırsın sen, tamam mı? Hadi görüşürüz. Anne telefonun gitti bile. Hadi girelim ye. İnşallah cici biciler vardır. Hmm, vardır hadi. Uf, video çekemeyeceğim. Ya beni neden beklemiyorsun? Ne varmış buralarda bakayım. <gasps> Ay düştüm düştüm. Shopkins abla. Bağırma, milletin içinde rezil ediyorsun, ne var? Bak Shopkins alabilir miyiz? Bakayım fiyatına. elli minik bul. Tamam. Annem en fazla yüz liralık bir şey alabilirsin dedi. İki tane şuradan al, hadi gidelim. Tamam. Alacağım. Hangisinden alsam ki? Kasada bekliyorum. Hmm. Tamam. Bu mor ve maviyi beğendim. Hadi gidelim. Geç şuraya otur Pompon. Tamam. Of, şunu da kenara koyayım. Heh. Ben geldim. Ay anne. Vay anne, tüylerin çok güzel olmuş. Al kızım. Sadece tüylerimi kestirdim. Siz ne aldınız? Anne, ay işte Pompon. Shopkins mi ne, cici bici mi ne görmüş. İki tane aldı. Ben de üç tane kitap aldım, indirimdeydi. İyi yapmışsınız. Hadi gidelim o zaman. Ay kızım vallahi çok yoruldum. Şu çantamı sen taşır mısın? Ben de şu poşeti taşırım hem. Tamam. Ben arabaya önce gider. Acaba hangi cici bici çıkacak? Pompon! Ay yine daldım. Geliyorum. Kızım yemek yemeyecek misin? Yok anne, ben yemeyeceğim, oyuncaklarımı açacağım. Tamam. Sana yeni kardeşler geliyor. Ay yeter artık, sürmeyeceğim seni. Oo, İnşallah donut çıkar. Ve acı sos. İlk önce seni açayım. Açıl. Heh. Oo, çok tatlı. Aynı boydayız. Senin adın ne olsun? Bay ya da hanımefendi cips. Ya da misket limonlu cips. Hmm, bilmiyorum. Seni şimdi Bay Baloncuk ve Bayan Baloncuk'la tanıştıracağım. Hem de onların arabası da var, biliyor musun? Of ya, keşke konuşabilseniz. Ben, bendeki de soru işte. Tanışın. Heh. Bak, arabaları da var onların. Baloncuklar Bu misket limonlu hanımefendi. Neyse benim diğerinin de açmama gerekiyor. Siz burada kaynaşın, tamam mı? Size gördüğümü çok sevindim Bayan Chu. Sonunda kutudan çıktım. Ben de sizi gördüğüme çok sevindim. Ama sessiz olmamız gerekiyor. Konuştuğumuzu duyabilir. Ay evet. Sen nasılsın küçük sakız? Ha, öyle mi oldu? Neyse bir şey olmaz. Orada kim konuştu? Ay rüya mı görüyorum? Bakın size bir şey söyleyeceğim. Eğer konuşuyorsanız bana diyebilirsiniz. Ben saklarım vallahi. Yani kimseye söylemem, sır sır. Ya konuşuyorsanız lütfen bana da söyleyin. Hadi. Yoksa sizi keserim. Ya hiçbiri konuşmuyor. Of. Neyse ben yanlış duydum herhalde. Kim konuştu yine? Ya benim kulağım mı sağır, bir şey mi oldu? Neyse bunları rüya olarak sayıyorum. Yanlış duyuyor kulaklarım. Gerini açayım. Donat çıktı. Çok güzel. Şu poşetleri ilk önce bir kaldırayım, çöpe atayım. İnanamıyorum. Bugün seninle uyuyacağım. Canım benim. Bak seni tanıştırayım arkadaşlarınla. Bu misket limonlu cips. Bunlar da Bayan Balon ve Bayan em, Balon. Evet. Senin adın ne olsun? Kıymetli olsun. Sen çok kıymetlisin çünkü. Bence de, bence de. Ya da Danıt Hanım olsun. Neyse annemgile sorarım. Sizi bir yerleştireyim ilk önce. Yarın inşallah annem bir daha kuaföre gider de yenilerini alırım. Hı, hadi gel bakalım. Seni yatağımın üstüne koyayım. Seni buraya koyayım. Seni de kenara koyayım. Hı? Şimdi yemek yemeye gideyim. Sana da yedireyim, sen de açsındır. Kendini yeme sonra. Hadi gel gidelim. Sonunda gitti. Evet ya.
Az kalsın yakalanıyorduk. Ama sen konuştun.
Ay evet evet ben konuştum. Allah Allah. Sen de konuştun. Ay of. Ben gidip Cici Bici dünyasına gitmemiz gerekiyor, anlıyor musun?
Biliyorum ama nasıl yapacağız?
Şu oyun konsolunu aldığım iyi oldu.
Hayır, benim suçum değil. Ya benim de suçum değil. O ses de ne? Pomponun odasında bir ses var. Hırsız mı girdi? Hemen bakmam gerekiyor. Seninle uğraşamayacağım. Cici Bici diyarına gitmemiz gerekiyor. Ne yapıyorsan yap. Ben burada kalıyorum. Konuşma bir daha benimle de. Hah, konuşmam. Bir dakika. Cici Biciler konuşuyor mu? Bunu gidip Pompon'u söylemem gerekiyor.